Bunu da koyalım.
Olur oğlum, koyalım. Ver babana.
Bu, bunu da götüreceğim.
Küçük ağamız istiyorsa götüreceğiz. Miran'ın eşyaları bizimkinden daha heybetli olacak belli ki.
Ee, olsun o kadar. Miran ağamız ata topraklarına gidiyor. Değil mi oğlum?
Miran Karabey.
Aile nedir diye sorsalar görseli burada işte.
Oğlum sen ne biçim bir amcasın? Gelip yardım etsene bize.
<laughs> Ben ebeveynlerin işine karışmıyorum abiciğim. Amcalık dediğin şey işin eğlenceli tarafında olmaktır zaten.
Sen de işin hep eğlencesindesin Cihan. Her seferinde.
Ee, ne yapalım yengecim? Kader diyelim, kabullenelim. Amcam, maç yapalım mı, var mısın?
Varım.
Oğlum hani toparlanıyorduk ya.
Ya anne ya, maç daha eğlenceli.
Hiç uğraşma. Biz bunlarla mücadele edemeyiz.
Aynen öyle yenge. Ne yapacağız dedik? Kader deyip kabulleneceğiz. Hadi. Hadi.
Hey gidi günler hey.
Öyle. Hadi koyalım bunu da.
Buyurun.
Sağ ol.
Siz şimdi doğru olanı yapmak istiyorsunuz. Bunun için de aklınızı dinliyorsunuz. Ama bazen aklı değil, kalbi gösterir insana doğru yolu. Bugün cesaret edemediklerimiz için yarın pişman oluruz. Keşke deriz. Ben bunları sizden öğrendim. O yüzden tam da şu an bana söylediklerinizi kendinize hatırlatma zamanı. Kalbinizi dinleme sırası sizde.
Ne alakası var canım? Aynı şey mi? İpek,
E, yatağının altındaki eşyaları da al. Unutma.
ben İpek'in yanına gidip hazırlanmasına yardım edeyim. Bir şey unutmasın.
Savaşı sen başlattın.
Hayır hayır.
Şşş, sakın. Dur, aklıma bir şey geldi. Bekle. Gel. Buraya aynı anda elimizi basacağız.
Tamam.
Hadi.
Ne çok eğlenmiştik. O gün çok komiktin. Nasıl boyamıştım seni?
Sen beni boyamamıştın. Ben beni boyamana izin vermiştim. Eğlen diye.
Tabii canım. Zaten baranağımızı boyamak falan, paka bastırmak kimin haddine? Mutlaka sen istemişsindir öyle.
Ne oldu güzelim, niye ağlıyorsun? Üzülme. Yeni odamızda boyarız. Hatta seni mutlu edecekse bütün evi ikimiz boyarız. Gel buraya.
Acıktım ben.
Güzelim sen iyi misin? Ansızın baş dönmelerin, gülerken bir anda ağlaman.
İyiyim, iyiyim ben. Gayet iyiyim. Sadece biraz açım. Ve şimdi mutfağa gidersek çok daha iyi olacağım. Hadi gel. Midem kazınmış vallahi. Duygusallıktan herhalde. Bir de şekerim düştü sanırım.
Güzelim. Bak Mardin'e gitmeyi sen istedin. Bu kadar üzülüp stres yapacaksan vazgeçebiliriz.
Hayır, Mardin'e gideceğiz. İstemem duygusal olmama engel değil ayrıca. Burada çok anımız var. Üzülüyorum işte.
Yarına da bırak biraz.
Baran, böğürtlen bulacağız diye kaybolmuştuk bir keresinde, hatırladın mı? Nerede bu böğürtlenler? Bir tane bile bulamadık. Sanki şurada böğürtlenler var.
Böğürtlerin de zamanı gelmemiş sanki. Baksana hiçbir yerde yok.
Ne oldu, niye durdun?
Kaybolmuş olabiliriz.
Ne? Eyvah! Çok bağırdım değil mi? Ne demek kaybolduk Baran?
Hep senin yüzünden. Tutturdun yine böğürtlen böğürtlen diye.
Aman fena mı yaptım canım? Sayemde bir güzel daha anımız oldu. Hem sen hani benimle her şeye vardın?
E varım zaten. Bundan hiçbir zaman şüphe etme. E tabii bazı durumlarda söylenme hakkımı da saklı tutayım bari. Malum ya.
Yine de ben sevdiğim adamla kaybolmaktan hiçbir zaman şikayetçi olmazdım. Neyse, doydum ben. Bir sürü işlerim var. Hmm.
Dilan, iyi misin sen?
İyiyim. Yani sanırım.